A'dan asla ayrılmadan anlatmak amacındayım. Alfabeye aşırı anlam atfetmişsem affedin. Avangart anlatı akledebilmek azim arayan anlayıştır. Anlamlı ayrıntıları aslından ayrışmadan aynen aktarabilmek azımsanmamalı. Asil adamları aşmadan akıl algımızı ayrıştıramayız. Aslında anlattıklarım aciz anlayışıma apaçık aynadır. Akılsızlığın alternatifini aramıyordum. Aslında açıklama arzusunu aşamadığım arsızlıklarımı anımsamadan atlatabilirdim. Aydınlatıcı aforizmalar aktarıp arşivlemek anlamsızdır arkadaşlar. Ah ah! Asıl aktarmayı amaçladıklarımı açamadım aslında. Ayrıntısıyla anlatacaklarıma abanamadım. Alışılmadık artistik atraksiyonlar atma avareliğini aşamadım. Aklımca akademisyen ağzıyla aktarılan alıklıklardan ayrışacaktım. Açıklamayı amaçladıklarımı akıllıca, ayrıca anlaşılır anlatamıyorum. Ağların acizliğini aşamıyorum. Aslında art arda abidevi anlatıları araştırınca ahmaklığıma adam akıllı acıyorum. Ama asla ağlamayacağım. Aşırılık azığım, afakilik algımın ardına atılmıştır abiler. Asılsız adetlere akıl atfedemeyiz. Acımasızlıktır asıl aşılabilecek aşama.